Türkiye'de üretilen buğday ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Yaz mevsiminin sıcak ve kurak geçtiği bölgelerde yetiştirir. Evet, buğdayı biz özellikle kış başlangıcında ekiyoruz. İlkbahar yağışlarıyla yeşeriyor ve yaz sıcaklığıyla kuruyup sararıyor ve biz buğdayı hasat ediyoruz. Buğday yetişme döneminde su isterken olgunlaşma döneminde sıcaklık ve kuraklık ister. A şıkkımız doğru. Ekim alanı en geniş olan tarım ürünüdür. Evet, Türkiye'nin temel besin maddemiz buğdaydır ve her yıl en fazla ekilen ürün buğdaydır. C. Konya, Ankara, Diyarbakır, Şanlıurfa üretimde ilk sıralardadır. Evet, özellikle karasal iklimde yetiştiriliyor ve bu illerimiz birinci sıradadır. E. Un, bisküvi ve makarna sanayisi de ham madde olarak kullanılır. Evet, buğday unundan bisküvi, makarna yapıyoruz. Temel besin maddemiz dediğimiz gibi. Ama D şıkkına baktığımız zaman Türkiye'nin en fazla ihraç ettiği tarım ürünü değildir arkadaşlar. Çünkü buğdayı hem temel besin maddesi çok tüketiyoruz. O yüzden ihraç etmeyiz, hem de doğal yöntemlerle yetiştirdiğimiz, doğaya bağımlı yetiştirdiğimiz için üretiminde ne yaşanır? Dalgalanma yaşanır. Türkiye özellikle buğday ihraç etmez ama unlu mamuller, makarna ve un ihraç eder. O yüzden D şıkkı yanlıştır. Cevabımız D şıkkıdır. Aşağıda Türkiye'de bir tarım ürününün yetiştirildiği iller gösterilmiştir. Bu tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımız zaman arkadaşlar özellikle Trakya'da, Edirne, Tekirdağ çevresinde yoğun yetiştirilmiş. Baktığımız zaman Samsun, Kastamonu, Sinop çevresinde yoğun yetiştirilmiş. Yine az da olsa Mersin'de varmış. Yine biraz da Diyarbakır ve Urfa'da yetiştiriliyormuş. Şimdi baktığımız zaman şeker pancarı olmaz. Şeker pancarının Güneydoğu'da aşırı sıcaklık ve yağıştan dolayı tarımı yoktu. Şeker pancarı gitti. Pamuk da olmaz. Pamuk özellikle Karadeniz'de ilkbahar sıcaklıkları yetersiz olduğu için ve yöre her mevsim yağış olduğu için yetiştirilemez. Pamuk da gitti. Tütün birçok ilimizde yetişti ama üretimde birinci Adıyaman'dır. Ve Ege illeri ön plandadır. Baktığımız zaman bu yöreler işaretlenmemiş. Tütün de olmaz. Mısır su ister. Karadeniz'in bir ürünüdür. Birçok ilimizde yetiştirilir. Üretimde birinci Konya ve bunu Adana takip eder. Baktığımız zaman burada Adana, Konya işaretlenmemiş ve birçok alan işaretlenmemiş. Geriye çeltik yani ne kalıyor arkadaşlar? Pirinç kalıyor. Verilen yerler çeltik tarımının yapıldığı yerlerdir. Trakya, Edirne pirinç üretiminde, çeltik üretiminde birincidir. Yine arkadaşlar Samsun, Bafra, Kastamonu, Tosya, Sinop, Boyabat, Çorum, Osmancık. Yine yoğun çeltik tarımının yapıldığı yerlerdir. Yine Diyarbakır, Karacadağ pirinci. Türkiye'nin en kaliteli pirinci olarak karşımıza ne yapar? Çıkar arkadaşlar. Sorumuzun cevabı dediğimiz gibi A şıkkıdır.
Yukarıda verilen tarım ürünlerinden hangilerinin kış aylarının soğuk geçtiği yerlerde yetişmesi daha zordur? Zeytin, Akdeniz ikliminin bir ürünüdür ve kış ılıklı ister. Kış mevsiminde don olursa zeytin ağacından olumsuz etkilenir. Üzüm, soğuğa en dayanıklı tarım ürünlerinden biridir arkadaşlar ve bu yüzden Türkiye'de yetişme alanı en geniş olan tarım ürünlerinden birisidir. Kış aylarının soğuk geçmesi üzümü olumsuz etkilemez. Turunçgiller Akdeniz ikliminin bir üründür ve özellikle donsuz geceleri sever. Dona karşı oldukça hassastır. Yani kış ne ister? Ilıklığı ister. Kayısı ise yine soğuğa dayanıklı bir ağaçtır arkadaşlar. Özellikle kayısıda dünyada birinciyiz. Özellikle hangi ilimiz birinciydi? Karasal iklimin hüküm sürdüğü Malatya ilimiz. Hangileri diyor kış aylarının soğuk geçtiği yerlerde yetişmesi daha zordur? 1 zeytin ve 3 turunçgildir. Dediğimiz gibi bunlar Akdeniz ikliminin bir üründür. Kış ılıklığı ister. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Mehmet, Mayıs ayında haritada gösterilen ok yönünde giderek çevresinde yetiştirilen tarım ürünlerini incelemiştir. Buna göre Mehmet'in incelediği tarım ürünleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Baktığımız zaman haşhaş, çay, yeşil mercimek, fındık, turunçgil vermiş. Sinop'tan hareket ettiği zaman Karadeniz'de ne bahçelerini görür? Fındık bahçelerini görür. İç bölgelere, İç Anadolu'ya geldiği zaman Eskişehir çevresine yeşil mercimeği görür. Yine Afyonkarahisar'dan geçerken haşhaş tarlalarını görür. Muğla'ya vardığı zaman ise Akdeniz ikliminden dolayı turunçgil bahçesini görmüş olur. Ama çay arkadaşlar Türkiye'de sadece Doğu Karadeniz'de tarım yapılır. Haritada işaretlediğim alanda tarımı yapılır. Bu yüzden Mehmet seyahati sırasında herhangi bir çay bahçesi görmemiştir. Çay Türkiye'de mikroklima olarak yetiştirilir ve Cumhuriyet dönemi bitkisidir. Cumhuriyet'in ilanından sonra tarımı başlanmıştır. %100'ü Doğu Karadeniz'de yetiştirilir. Üretimde birinci olan elimizde tabii ki bildiğiniz gibi Rize'dir. Aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangilerinin aynı iklim bölgesinde yetişmesi beklenmez? A. Zeytin, incir. İkisi de Akdeniz ikliminde yetiştirilir. Üzüm, kayısı. İkisi de soğuğa dayanıklıdır. Örneğin karasal iklim bölgelerinde ikisini de aynı yan tarlalarda görebiliriz. Şeker pancarı, buğday. İkisi de karasal iklimde yan yana rahatlıkla yetiştirilebilir. Nohut ve kırmızı mercimek ikisi de kuraklığa en dayanıklı ürünlerdir. Aynı coğrafyada karşımıza çıkabilir. Fındık ve pamuk. Fındık Karadeniz ikliminin bir ürünüdür. Pamuk ise özellikle Akdeniz ikliminin ürünüdür. Fındık her mevsim yağışlı bir yerde yetişirken Akdeniz iklimde yetişen pamuk özellikle olgunlaşma dönemi olan yaz döneminde sıcaklık ve ne ister? Kuraklık ister. Pamuk belli dönemde kuraklık istiyor. Fındık ise her mevsim yağış istediği için bunları aynı yerde göremeyiz. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır.
Görsellerde verilen tarım çalışmaları illerinden hangilerinde daha yaygındır? Baktığımız zaman görsellerde arkadaşlar sera verilmiş. Sera modern bir tarım yöntemidir. Diğer isimleri kapalı tarım, örtü altı tarımdır. Özellikle kış ılıklığının yaşandığı iklimlerde, özellikle Türkiye'mizde de Akdeniz ikliminde yaygın olarak seracılık faaliyetleri yapılır. Türkiye'de sera faaliyetlerinin en fazla bulunduğu il ise Antalya'dır. Baktığımız zaman bu çalışmalar Kastamonu diyor Karadeniz iklimi, her mevsim yağışı, kışlar ılık ama o yüzden seracılık yaygın değildir. Antalya Akdeniz iklimi dediğimiz gibi sera faaliyetlerinin en fazla yapıldığı ildir. Mersin yine Antalya'nın komşusu Akdeniz iklimi görülür ve sera faaliyetlerinin en fazla yapıldığı ildir. Diyarbakır ise arkadaşlar Güneydoğu'da karasal iklimin görüldüğü bir yerdir. Bu yüzden sorumuzun cevabı sera faaliyetlerini sorduğu için 2 ve 3 C şıkkıdır. Aşağıda Türkiye'de yetiştirilen bir tarım ürününe ait bazı bilgiler verilmiştir. Bu tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir? Yeni dünya ülkelerinde yetişen ürün coğrafi keşifler sonrası eski dünya ülkelerinde ekilmeye başlamıştır. Osmanlı Devleti'nde ilk defa 1687 yılında Makedonya'da üretilmiştir. Günümüzde Türkiye'deki üretimi devlet kontrolünde yapılmaktadır. Manisa, Denizli, Adıyaman, Uşak ve Samsun en fazla üretildiği illerdir. Arkadaşlar baktığımız zaman haşhaş devlet kontrolü altındadır ve uyuşturucu madde yapıldığı için ama üretimde birinci ilimiz Afyon'dur. Afyon verilmemiş. Kenevir yine uyuşturucu madde yapımından dolayı devlet kontrolü altındadır. Üretimde birinci Samsun'dur ama diğer illerde tarımı yoktur. Kenevir de olmaz. Gülün %90'ı Isparta'dadır arkadaşlar ve devlet kontrolü altında değildir. Çeltik yani pirinç arkadaşlar sıtma hastalığından dolayı devlet kontrolü altındadır ve üretimde özellikle Trakya, Edirne ile ön plandadır. Verilmemiş. Verilen tüm bilgiler tütüne aittir. Tütün özellikle Adıyaman ilimiz Türkiye tütün üretimde birincidir. Manisa, Denizli buralarda yetişir ve Türk tütününün kalitesi bozulmasın, piyasa değeri düşmesin diye devlet kontrolü altında tarımı, üretimi yapılır. Ve Osmanlı'da ilk defa soruda da yazdığı gibi 1687 yılında Makedonya tarafında üretilmiştir. Sorumuzun cevabı E şıkkı tütündür. Aşağıdaki haritada Türkiye'de yetişen tarım ürünlerinden birinin dağılışı verilmiştir. Bu tarım ürünle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Baktığımız zaman özellikle Güneydoğu, Akdeniz ve nispeten Ege verilmiş. Ve baktığımız zaman özellikle en fazla nokta nerede? Urfa'da. Nokta ne kadar çoksa orada daha fazla yetiştirildiği anlamına geliyor. Baktığımız zaman bu tarım ürünü arkadaşlar pamuktur.
Üretiminde Güneydoğu Anadolu'daki iller ilk sırada yer alır. Evet, her nokta 5000 tona kilo baktığımız zaman nokta yoğunluğu Güneydoğu illerde daha fazla. Yaz aylarının sıcak ve kurak geçtiği illerde yetiştirilir. Evet, bu taranan yerler Akdeniz iklimi ve karasal iklimdir ve buralarda yaz ayları sıcak ve kurak geçer. 3. Yetişme alanları sağlık koşulları nedeniyle devlet kontrolündedir. Pamukta böyle bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Bu yüzden sorumuzun cevabı doğru olanı sorduğu için C şıkkı 1 ve 2'dir. Yukarıda verilen tarım ürünlerinden hangileri atmosferde serbest halde bulunan azotu bağlayarak toprağın organik azot bakımından zenginleşmesini sağlar? Toprağın organik azot miktarı bakımından zenginleşmesini sağlayan bitkiler özellikle arkadaşlar baklagillerdir. Baklagiller azot bağlayıcı köklerinden dolayı toprağı azot bakımından zenginleştirir. Baklagiller neydi? Mercimek, nohut ve fasulye. Baktığımız zaman fasulye var mı? Var. Nohut var mı? Var. Bu yüzden sorumuzun cevabı 1 ve 3 B şıkkıdır. Aşağıda Türkiye'de bulunan bir merkeze ait sıcaklık ve yağış değerleri verilmiştir. Bu merkezde aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisinin doğal koşullarla yetişmesi daha zordur? Baktığımız zaman arkadaşlar iklim grafiğine yazlar sıcak ve kurak, kışlar ise ılık ve sıcaklık 10 derecenin altına neredeyse düşmemiş, kışlar ise ılık ve oldukça ne? Yağışlı. Yazlar sıcak kurak, kışlar ılık ve yağışlı olan iklim Türkiye'de ne iklimidir? Akdeniz iklimidir. Grafiğimiz Akdeniz iklimine ait. İncir Akdeniz ikliminde yetiştirilir. Kış ılıklı ister, Akdeniz'de kışlar ılıktır. Elma soğuğa dayanıklıdır. Türkiye'de tüm iklimlerde yetiştirilir. Akdeniz ikliminde de yetiştirilir. Portakal yani turunçgil, narenciye Akdeniz ikliminin bir ürünüdür. Değil mi? Kış ılıklı ister, donsuz geceleri sever. C şıkkımız da doğru. Şeftali yine kış ılıklı isteyen özellikle Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde yetiştirilir. E şıkkımız da olmaz. Ama fındık arkadaşlar baktığımız zaman fındık Karadeniz ikliminin bir ürünüdür. Her zaman ne ister? Yağıştır. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde bu yüzden fındık yetiştirilmesi verilen diğerlerine göre daha zordur. Sorumuzun cevabı D şıkkı fındıktır. Büyük iklim kuşakları içerisinde bulunan küçük çaplı yerel iklimlere mikroklima. Buralarda yetişen tarım ürünlerine de mikroklima ürünler denir. Buna göre mikroklima ürünlerine yetiştirilmesi durumlarından hangileri örnek gösterilebilir? Paragrafımızda da dediği gibi küçük iklim bölgelerine çevresine göre farklı hava koşulları, iklim koşulları görülen yerlere mikroklima diyoruz. Burada yetiştirilen ürünlere de mikroklima ürünler diyoruz. Iğdır pamuk. Pamuk Akdeniz ikliminin bir ürünü ama Iğdır Doğu Anadolu'da karasal iklim var. Iğdır dağların içinde kaldığı için arkadaşlar fön rüzgarları etkili olur ve çevresine göre daha sıcaktır ve Akdeniz'in bir ürünü olan pamuk yetiştirilebilir. Biri alabiliriz. Isparta'da elma. Elma soğuğa dayanıklıdır. Her yerde olur. Isparta'da elma yetişmesi ekstrem bir durum.
Değildir. Mikroklima alanı olduğunu göstermez Isparta'nın. Rize'de mandalina. Mandalina hangi iklimin ürünü arkadaşlar? Akdeniz ikliminin. Ama Rize'de ne iklim var? Karadeniz iklimi. İşte Rize'nin belli vadilerinde, çukur alanlarında özellikle fön rüzgarlarından dolayı Akdeniz'in bir ürünü olan mandalina yetiştirilebiliyor. Yani narenciye yetiştirilebiliyor. Bu da mikroklima örnektir. Artvin'de zeytin. Zeytin hangi iklimin ürünü arkadaşım? Akdeniz ikliminin bir ürünü. Artvin nerede? Karadeniz'de. Artvin'de zeytin yetişmesine de biz mikroklima diyebiliriz. Artvin'de böyle çukurda kalıyor. Derin bir vadi. Çoruh Vadisi var burada. Derin bir vadi olduğu için kışları ılıktır ve kış ılıklığı isteyen Akdeniz'in bir ürünü olan Artvin özellikle Yusufeli'nde zeytin yetiştirebiliyor. Bu da mikroklimaya örnektir. O yüzden sorumuzun cevabı 1, 3, 4 yani D şıkkıdır.